Elinizde bu şekilde tekrarlı verilerden oluşan bir liste var. Bu binlerce satırdan oluşabilir. Siz burada kaç farklı benzersiz değer olduğunu bulmak istiyorsunuz. Bunu yeni Microsoft üç yüz altmış beş versiyonlarda yapmak çok kolay. Bunun için benzersiz yani unique fonksiyonunu kullanıyorum. İlgili alanımı seçiyorum. Daha sonra parantezimi kapatıyorum. Benzersiz bir liste karşıma çıkıyor. Eşittirden hemen sonraya gidip eşittirle B'nin arasına Bade dolu say. İngilizce versiyonlarda count A fonksiyonunu kullanıyoruz. Daha sonra gidip parantezimi kapattığımda benzersiz listeyi yeni versiyonlarda bu fonksiyonla bulabilirim. Peki eski versiyonlarda nasıl yapabilirim? Eşittir topla çarpım fonksiyonumun ismi, İngilizce versiyonlarda sum product. bir bölü dedikten sonra çok eğer say yani count ifs fonksiyonumu açıyorum. Diyorum ki şuradakileri seç, noktalı virgül ve buradakileri tekrar seçiyorum. Bunlar arasındaki benzersiz değerleri oluşturmak için bu bir dizi fonksiyonudur. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi hem en güncel yeni versiyonla hem de eski versiyonla benzersiz değeri bulabiliyoruz.